Havada, sesi havada.
Alo.
Evet abi.
Yine geliyor değil mi yankı sana? Amına koyayım bu işin ya.
Yapacak bir şey yok, oynayacağız abi böyle ya.
Yapacak bir şey yok, oynayacağız.
Oğlum yani normalde olmaması gerekiyor ama işte
Niye oluyor ben de anlamış değilim hala.
şimdilik bir durum.
Niye oluyor ben de anlamış değilim hala.
Yani acaba sadece bende mi oluyor yoksa diğer arkadaş konuştuğunda da oluyor mu?
Bir tek senle benim aramda olan bir şey bu.
Tek senle benim aramda olan bir şey bu.
Allah'ım ya aramızda da pek bir şey yok ama niye böyle yapıyor ya?
Ne yaptıysan artık bana.
Bir şey yapmadım moruk, ne yaptıysan sen kendine yaptın. Oğlum bak sikeceğim bu işin amına koyacağım ha, nerede? Beni niye bekletiyor oğlum bu çocuk? Zaten bir saat yatacağım.
Yemek yiyip geleceğim diyor abi.
Orospu bir saat önce yazdı bunu. Saat oldu ya. Ayıp ya. Gel kızım. Gel. Çıkamadı. Al, ay, gel buraya. Totoş ya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel. Gel buraya. Totoş ya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel. Gel buraya. Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Lan oğlum neredesin lan? Ne yapıyorsun birader? Pekin ördeği mi yiyorsun? üç saattir yemek bekliyorsun.
Gel, gel.
Oğlum Sami'den uzak kalmak istiyorsan kafana sıkacaksın. Öyle olmuyor işte.
Lan oğlum neredesin lan?
<laughs> Ne yapıyorsun birader?
Hay sikeceğim belanı.
Pekin ördeği mi yiyorsun? İyi hadi ben de bir bira içeyim madem seni beklerken. Eyvallah hadi.
Adam da kadar.
Bu sikik on dakika daha yok birader.
Evet abi zaten şey bekliyoruz, İsa'yı bekliyoruz.
E tamam amına koyayım. Ben gidin bir bira açayım ben o zaman. Evet.
Ne yapıyor mikrofon kedi mi yalıyor amına koyayım? Elleri havada, bu kafada. Bizim mikrofon hangisi acaba? Ses bir iki ses deneme ses ses ses. Ses ses. bir iki üç dört.
Ses deneme bir iki üç. Abi oyun girseydiniz beklemeseydiniz ya. <laughs> Hoş geldiniz abi. Ses deneme bir iki üç. Gelecek var mı Yuşa filan? Abi oyun girseydiniz beklemeseydiniz ya. Tabii bakayım hemen. <laughs> Hoş geldiniz abi. Evet abi canlı açmışsın. Gelecek var mı Yuşa filan? Açıyor açıyor abi. Abi oyun girseydiniz beklemeseydiniz ya. Tabii bakayım hemen.
Selamünaleyküm. Yer var mıydı?
Hoş geldiniz abi. Aleykümselam, hoş geldin kral. Evet abi canlı açmışsın.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Gelecek var mı Yuşa filan? Açıyor açıyor abi. Abi oyun girseydiniz beklemeseydiniz ya.
Ben kapattım. Tabii bakayım hemen. Rebirth açayım mı abi, bir ısınma olsun.
Вообще пиздец.
Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Red nine nine. Deploy to the war zone. Enemy dropping into the A O.
Marking target location.
Resurgence. Survive and your team can redeploy.
Ümit abi.
Eliminate targets to bring them back faster.
No.
Ya sniper ne ya?
Pieno, pieno, scappo.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Eccola là, ho finito.
Bedava verdi bana.
Colpi.
Beni koruyun. Açtım açtım, bedava verdi.
Hostile U A V in the area.
Üst dolu mu? Beraber basalım.
Enemy U A V overhead.
O gördü bizi. Bir bildirim gelmedi ama.
Brutti figli di puttana.
Yan evde de bunlar.
Diğer binada mı çatışıyorlar ya?
Topluca.
Dei video.
Alttan basacağım.
Enemy U A V is online.
Kırık. Biri düştü.
Bir düşük.
Kaldırdı.
Çok Hostile U A V in the area.
iyi.
You've got a loadout drop inbound.
Atladı aşağıya.
Back on station.
Back in the A O.
Go get after it.
Hadi be.
Down to you, soldier. Stay sharp.
Dedim ikinci drop'u alayım da. Benim drop'u aldı attı adam amına.
E Evdeler abi.
Moving here.
You have reinforcements inbound.
Threat in the enemy visual.
Doka git, doka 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 dön.
Your squad mate is redeploying. Well done. You've got gas moving in.
Movement. Scratch. I'm getting stitched up.
Enemy U A V overhead.
Dok da var.
Einer kommt unten rein. Einer schon
Да, ты дуралей. Да Пакула, снайпер.
Kalmadı ki amına koyayım.
Arka abi abi.
Das sind zwei.
На, же Пакула, говорю тебе, снайпер идиот. Господи, я не знаю, что же Пакула взял коряк, что ли?
Direkt Fresse.
Your squad mate's back on station.
Hadi be.
Заправка, я иду. У меня еще один есть.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Жопакула вернулся к кряку, дурак!
Efendim abi?
We're returning you to the front. Earn this.
Yok vermiyor.
Friendly loadout drops on the way. Enemy soldier incoming.
Geldik. Su kulesi indi. Su kulesi. Kırık o.
Enemy U A V is online.
Lan. Burada.
Canı az abi.
Stay alive to bring them back.
Şey baya...
You have reinforcements inbound.
Evdekiler mi denesek? Deneme abi deneme. Burada dolu.
Şuralar boş mu ki abi?
You're getting another chance.
Orada doludur.
Weapons free. Squad mates back on station. Good work. All squad mates are in the safe zone. Gas is inbound. Hostile U A V in the area. Enemy U A V overhead. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Aber da.
Moving.
It's down to ten. Win this thing.
Aber da.
We've got ten squads active in the field.
Sie sind, glaube ich, da hinten. Braucht einer Platte? Nein. So.
You have reinforcements inbound.
Gegenüber, gegenüber, einer down. Einer down gegenüber.
Я есть.
Ich werde von hinten genannt.
Target down. Marking the rest of them.
Last mic. Enemy move. Cancel last.
Enemy dropping into the A O. Additional target added.
Ha noch einer.
Tek adam var burada.
Arkandayım abi.
Жопа акула на ближнем востоке, дурачки.
Fire sale is active.
O gitti.
Buy station
Bir tane daha var ya, buraya pusmuş ya.
All on you. Stay alive.
Hadi be.
Not bad. The enemy took that one, but we'll get them back.
Yuşa gelmiş.
Tamam ben çıkayım kardeş, elinize sağlık.
Sağ ol kral, senin de eline sağlık. Ama Ümit abi çıktı mı acaba?
Yok ya, o sarhoş amına koyayım.
Girmeyecekse arkadaşı çağıralım.
Ümit abi girer. O sarhoş şu an, sarhoş. Ne yaptığını bilmiyor ki. Ara. Normalden ara olmadan. <laughs> Bir arayayım ya, bekle. Ben geldim, sen çıktın, gelsene. Ne beş kişisi abi, o adam öylesine geldi. Bir elli çıktı o. Gel. Tamam hadi. Adam direkt çıkmış amına koyayım. Geliyor. Karı gibi ne yapacaksın? <laughs> Kulaklığı bir takım ya. Vallahi bulamadım. Abi buldu. <laughs> Ümit abi. Ses de vermiyor ha. <laughs> Tamam. Ümit abi. Ümit abi kaynananı kovalıyor. Mikrofonu yedi herhalde. Ümit abi. Kaç lan? yüz. yüz. üç yüz. Yarrağı yedik amına koyayım. Yarrağı yedik. yedi yüz çipi verecek bize. Ya bu ses vermiyor ya. Öldü herhalde ama. Sami abi. Şunu bir arayayım ya bekle. Ses tuşunu bulamadı. Ay. <laughs> Gidin bir almaya. Araba reddedildi. <laughs> Reddedildi. <laughs> Ara kapadım. Red mi etti?
<laughs> Ah, siktir attım mı adam amına koyayım?
Yo.
<laughs> Game chat'i aç kapasın. R ikiye tıklayıp bir kere tıklayıp bir kere bıraksın.
Alo. Geliyor mu sesim?
Heh geldi. Geliyor abi.
Tamam amına koyayım.
Bu kadar heyecanlı duymadım ömür boyu.
Ağzını sikeyim ya. Ya hep bu Sami yüzünden.
Hı.
Herkes bir konuşur, Ümit abiden duyacaksınız. Ümit abi.
Harbi lan.
Kulaklığım bile götlük yapıyor sana. Nasıl bir ibneysen artık.
<laughs>
Neyse siz başlatın. Oğlum adamına göre muamele yapıyor kulaklığım. Adamına göre.
Bu bak.
Alo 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 alo.
Ya yarram
İsim baksın.
Yok yok benim yok yok.
yiyorsun yarram.
Bir dakika bir dakika bir durun. Bir dakika kimse konuşmasın. Evet benimkinde de yankı yapıyor.
Ha gördün mü? Sana özel bir şey değilmiş demek ki.
İsa abi de sen
Ses deneme bir iki üç. Ses ses ses.
Ya kuts kutsal adamlara yapılmıyor de. Kutsal adamlara <laughs> işliyor.
<laughs>
o şey var ya.
Bakacağım şimdi hemen. Konuş bakayım tekrar. Bir mikrofonun sesi, mikrofon, mikrofonun sesini kıstım. Evet tamam. Ben hemen geliyorum. Başlatın.
Yarrağı yedik ya. Zaten bir almaya gitmemiş miydi bu ya? Yarrak kafada. Yok aç da bir şovlayalım.
Use this time for some target practice.
Kupio si, a desetog izlazi.
The real thing's coming soon.
Znači kupio si sada, možeš da igraš tek desetog.
Tako je.
Aa, bende ping çok abi. Bende üç yüz ping var. Ya telefonu bağlamayı unuttum amına koyayım.
Çok fena ping var bende.
Reloading.
Vallahi.
<laughs> Čekaj da otvorim.
Acayip ping var, acayip.
Target dismissed.
Öyle böyle değil.
Kakva je, kakva je grafika?
Ağlamak değil, harbi ping var. Oyun içi değiştiremiyor muyum ya?
Oha.
Evet. Kokudan kimse ellemez dayı senin götünü.
Hı.
Ha biyo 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 biyo.
Yara yedik ya.
Ben ya siktir git amına koyayım. Gavur ağzıyla konuşuyor bana.
Bir amına koyayım.
Bayo diyor ya. Biyo lan.
Çatı çatı çatı.
Gavurlar.
Benim ping uçuyor beyler. Oo, bende acayip ping var.
Bende de var ama acayip değil. Bende de var ama acayip değil dayı. Nasıl yapacağız? Yani Sami hangi ara aşağı indin, lootladın amına koyayım.
Altımızda var.
<laughs>
Tam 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 kutu orospusu ya.
Adam burada.
اه غدر غدر.
Yok burada da bir şey yok.
Aldım aldım.
لسه بجيله.
Kadir Kadir.
بدي اخذ الكارت، بدي افلخه.
Dakiklık mı Kadir? Davay davay.
Amına koyayım, robot olacakmışız. Black Ops yedide yarrağı yedik.
Air var.
E normalde de botsun zaten.
He. Bende M S var, bir mobil veriye bağlanacağım şimdi. Şu köşeye bir pusayım. Normal internet olacak işte.
Got a buy station here. Dosh here.
Hmm. E ne yapıyoruz?
Bekle, bir
Kart
Plan ne?
mobil veriye geçmem.
çektiniz mi?
Benim mobil veriye geçmem lazım ya. Bak ama aynı ping oluyor mu?
Kart çekiyorum.
Bir dakika.
Ay lan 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 vurdular lan.
Lan.
Ulan var ya
Lan lan.
Nerede vurdu abi?
şansa bak ya. Ben tam ben alıyordum şey kart. Çok iyi vurdu. Marketin orada.
Changing mags.
Kulübelerin orada.
Nak. Nak git bas git bas. Diğeri de beni vurdu.
Ha al sana nak. M P bıyığı mı vardı bizden diyor amına koyayım.